Son yıllarda adliyelerde en çok icra daireleri mesai yapıyor. Borcunu ödeyemeyenler icralık oluyor tabii ki. Ve bir süredir satış işlerini aracı firmalar üstlenmiş durumda. İcralık mallar da internet üzerinden tek tıkla önünüze düşüyor.
Adliyelerdeki yük olarak da icra dosyaları zaten birinci.
Her geçen günde yenileri ekleniyor.
İlk iki ayındaki veriler net olarak yani yüzde elliye yakın bir artış söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. İki kişiden biri neredeyse icrayla muhatap kılınmakta. Ancak bazılarının birden fazla dosyalarda tabii ki olabilir.
İcralık mallar açık arttırma yoluyla satılıyor. Son iki yıldır da icralık mallar için ihale açan aracı firmalar var.
altı bin yedi yüz on dokuz adet e, satış söz konusu.
Bunun içinde konut var, arsalar var, iş yeri var.
Arsa var, tarla var. Özellikle son bir yıl içerisinde çok ciddi bir artış var.
İşte o firmalardan birinin internet sitesi.
Şu anda Türkiye'de otuz beş adet fabrika satışı var. Gaziantep'teki fabrikanın yirmi iki milyon dokuz yüz seksen altı bin T L gibi bir rakama satışa çıkacak.
Yok yok.
Mezar taşı icradan satıldı. Uçak mesela çıktı. Bebek bezi mesela icradan satışa çıktı. Maden var. Bir gemi alabilirsiniz. Bu e, kuru yük gemisi olabilir, tanker gemisi olabilir, ta- taşıma yapılabilir veyahut çok lüks bir yat satın alabilirsiniz. Ticari taksi ve ticari taksi plakaları var. Tren vagonu bile zamanında satışa çıkmıştı.
Lüks konutlar, yalılar, villalarda satışta.
altmış iki bin altı yüz T L ödeyip mesela e, villa sahibi olunabilir.
Villa sahibi olunabilir. Canlı hayvan almak bile mümkün.
Şu an yüz seksen üç adet e, koyun satışı var.
Koyunların toplam fiyatı elli dört bin dokuz yüz lira. En çok icralıklarsa araçlar.
İcralık araçların bulunduğu bir otoparktayız. Şimdi burada e, İstanbul ve Türkiye genelinde binlerce otopark var. Her gün yaklaşık biz üç yüz dört yüz tane yeni ihale satışını e, sitemizde yayınlıyoruz. Biz bununla ilgili bir fetva aldık. Diyanet İşleri Başkanlığı'na ulaştık. Dedik ki icradan alım yapmak helal midir diye bir soru sorduk. Bize dediler ki caizdir.
Hukuki olarak da herhangi bir sorun yoktur. Yasal haklar mevcuttur.
Ve güvenlik.
İcradan aldığınız zaman aslında devletten alıyorsunuz.
İhale sürecine gelince.
yüzde yirmisini peşin veriyorsunuz. Geri kalan kısmını da yedi gün içerisinde ödeme mühleti veriyor size.
Tamam, internetten icralık malları satın alın ama internetten özellikle ilaç alırken iyi düşünün. Çünkü internet sitelerinden sahte ve yasak ilaçlar satılıyor.